Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bu tür videolarda teknik analizde özellikle kendi hisselerinize ait hisseleri eğer analiz etmemi istiyorsanız bakın şurada katıl butonumuz var, az önce tıkladık. Burada teşekkür mahiyetinde gönderebilirsiniz arkadaşlar, destekleme paketi şeklinde veya işte ayda 5 hisse veya 20 hisseye göre değerlendirmemi istediğiniz hisseler varsa arkadaşlar canlı yayınlarda öncelikle tanınmak üzere ki açacağım canlı yayınları önümüzdeki günlerde açmaya devam edeceğim. Mutlaka arkadaşlar katıl butonuyla da üye olarak katılabilirsiniz. Bu şekilde de hisselerinizi teknik analiz olarak isterseniz değerlendirebiliriz. Ve şimdi gelelim videomuza. Şimdiki sıradaki videolarımızı 17 Mayıs 2024 kapanışına göre değerlendirdik. Hemen bakalım, ilk hissemiz Kiler Holding. Şimdi Kiler Holding'e baktığımız zaman arkadaşlar burada aslında iki tane durum vardı. Bu iki tane durumdan birileri yaşanmış gibi gözüküyor. Bakın arkadaşlar şöyle bir görüntü kabaca. Hemen şöyle aslında biraz daha zorlayacağız. Bakın şu bir ve ikinci de arkadaşlar şuradan hemen şöyle şurayı biraz mavi yapalım, biraz da kalınlaştıralım. Arkadaşlar hissenin şu aşamada trend desteği gördüğümüz kadarıyla mavi trend desteği 36 lira 89 kuruş bugün itibariyle. Bunun dışında bir de fiyat desteğimize bakalım. Fiyat desteğimizi şurada düşemediği bölge en dip noktasından çekeceğimiz dip noktasına baktığımız zaman da burada da gördüğümüz kadarıyla 31 lira 0 kuruşta 03 kuruşta bizim için destek mahiyetinde olan fiyat desteği olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada aslında güzel olan bir taraf var. Fiyat düşerken hacmin artmaması bizim için aslında olumlu sayılabilecek bir durum. Şu bölgeye baktığımız zaman eğer fiyat düşerken hacim artsaydı bizim için çok sıkıntı olma ihtimali vardı. Yani genel görüntü arkadaşlar şu anda hissenin toparlanma yerinin, daha da toparlanabileceği yerlerin 36.80 civarlarında ve 31.03 bizim için destek noktası. Kısa vadede arkadaşlar ciddi bir yükselme beklemek hacimle baktığımız zaman çok da açıkçası makul bir durum değil diye söyleyebiliriz. Genel görüntü arkadaşlar yukarıda eğer rahatlayabileceği nokta yukarı doğru çıkmaya niyeti varsa hissenin 42 lira 33 kuruş. Aşağıda da bahsettiğimiz az önceki destek noktaları 37.80 31.03'ü özellikle dikkat etmek lazım gibi gözüküyor. Genel görüntü arkadaşlar uzun vadede ve orta trendde güzel bir görüntüsü var ama kısa vadede yani biraz sıkıntı yaratma olasılığı var gözüküyor. Ve gelelim yeni bir halka arzımız RGYAS arkadaşlar. Rönesans Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Aslında çok fazla bir verisi yok ama şunu 4 saatlik ve saatlik olarak incelemeye çalışalım. Hemen hatta saatlik olarak incelemeye çalışalım. Saatliğe göre arkadaşlar hissede baktığımız zaman bir Bollinger daralması var. Eğer Bollinger Band daralmasında hacim yukarı doğru çıkarken arkadaşlar fiyat artışı makul bir seviyede gelirse bilin ki büyük ihtimalle 130 seviyesini geçip halka arz fiyatının arkadaşlar daha doğrusu tepe noktasının 148 liraya kadar gitme olasılığından bahsedebiliriz. Aşağıda arkadaşlar düşemediği bölge var. Kabaca baktığımız zaman hemen şu bölge daha önce de buradan onay almış gibi gözüküyor. 117 arkadaşlar bizim için ciddi bir destek noktası gibi gözüküyor. Şurada yaklaşık kaç gündür hemen bakalım. Bir gün müydü hemen 17, evet. Bir, bir buçuk günlük bir tutunma süreci. Burada da arkadaşlar güzel bir destek noktası kullandığı nokta var. Yani 117'nin altına düşerse bizim için sıkıntı.
130'un üzerine atarsa rahatlayabileceğimiz bölge, hele hacimle beraber gelirse arkadaşlar 148 lira kadar götürebileceği bölge saatlik grafiğe göre var gözüküyor RGYAS'ta. Ve katılım eve bakalım. Katılım evde durum nedir ne değildir diye. Katılım tasarruf finansmanla. Arkadaşlar bu secdeye gitmiş belli. Çok uzun süreli bir çıkıştan sonra ister istemez aşağı doğru bir iniş söz konusu. Hacim arkadaşlar biraz sıkıntı yaratacak boyutta, onu söyleyelim. Bakın bir defa arkadaşlar şu 1 ve 2. seviyeye baktığımız zaman aslında bu trende daha var gözüküyor ama tabii bu çok güvenilir mi? Açıkçası bu hacimli olması biraz beni korkutuyor. İkinciye baktığımız zaman arkadaşlar şu trende baktığımız zaman bu trend biraz daha sağlam ve bunu biraz kırmış arkadaşlar. Şu anda tutunabileceği en yakın nokta trend desteği olarak karşımda şu anda 78 lira arkadaşlar. Onun dışında bir de fiyat desteğimize bakalım. Şurada bir dip fiyat desteğimiz var. 79 lira arkadaşlar. Büyük ihtimal şu bölge bizim için sağlam bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Onu söyleyeyim. Yalnız beni burada korkutan şu. Bakın fiyat düşerken hacmin artması beni en çok korkutan durumlardan bir tanedir. Açıkçası 79'a yaklaştıkça kendi adıma konuşuyorum. Belki kademeli alma ihtimalim olabilir. Yani 200'lerden 79'lara. Ama tabii burada beklediğim tekrar yukarı doğru hızlı bir çıkıştan ziyade benim beklediğim arkadaşlar şöyle bir ölü kedi sıçrayışı. Şöyle bir gelirse hani buradan şöyle bir yukarı doğru çıksa bile şu mevzu ne ama konuşamadım ya. Şu bölgenin arkadaşlar %5 %10 artısı bile benim işimi görür. Kademeli alım yapabilsem ama şu aşamada biraz erken, onu söyleyeyim katılım evde. Düşüş trendini toparlayabileceği dair bir görüntü açıkçası yok. Hisse bir defa aşağı doğru hızlı bir şekilde inmiş. Burada tabii ki RSI kaça kadar düşmüş? 28'lere kadar düşmüş ki arkadaşlar bu belki tepki hareketini getirir. Genelde RSI 15-14 civarlarında ciddi sert tepkiler gelebiliyor. Ve AYCES'e bakalım. AYCES'te durum nedir ne değildir de AYCES Altın Yolu Çeşme. Şimdi arkadaşlar bu da hızlı bir düşüş. Katılım ev benzeri muhabbetten. Şimdi destek olarak fiyat desteğimiz bir defa elimizin altında şu aşamada 488 bizim için fiyat desteği. Hissenin toparlanacağına dair hem ne hacimsel olarak arkadaşlar ne de trend bazında herhangi ciddi bir durum yok. Burada rahatlayacağımız nokta 701 Bollinger Bandı'nın orta noktası gibi hareketli ortalamadır. Bunun üzerine attığı zaman arkadaşlar bakın şunun üzerine attığını düşünelim. Bu esnada hacim de şu eski günlerdeki gibi arkadaşlar, yani daha doğrusu şuradaki burası düşerkenki hacim de şunu silelim. Eski günlerdeki gibi arkadaşlar bir hacimle beraber gelirse tadından yenmez gibi gözüküyor. Şu aşamanın ilk etapta arkadaşlar bizim bakacağımız nokta, hemen şunları bir sileyim yalnız ilk önce. Şöyle evet. İlk önce bakacağımız nokta rahatlayabileceğimiz bölge 701 lira dedik ama esas rahatlayacağımız bölge 832 liranın üzerine atması. Aşağıda 488 desteğine kadar da ciddi bir desteğimiz açıkçası şu aşamada gözükmüyor arkadaşlar. Ve AYCES'ten sonra hemen sıradaki hissemiz arkadaşlar PSGYO.
PSG'ye bakalım. Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Burada arkadaşlar hızlı bir iniş var. Burada da herhangi bir çok da ciddi bir düzeleceğine dair bir belirti şu aşamada gözükmüyor. Baktığımız zaman arkadaşlar hemen şöyle en güzeli şuradan. Evet, şurası arkadaşlar. Bakın şurada kapanışlara göre almaya çalışıyorum arkadaşlar da tam da şurada bir kapanışımız var. Evet, şöyle kapanış demeyeyim de en dip noktası. Şuradan alsak daha mantıklı çünkü aşağıda da benzer bir durum olacak. Hemen arkadaşlar şöyle bakalım. Evet, hisseye arkadaşlar şöyle bir görüntü. Aşağı baktığımız zaman bir iniş söz konusu bariz bir şekilde rahatlayacağımız bölge şu Bollinger Bandı'nın orta noktası olan 6 lira 14 gün 6 lira 14 kuruş bugün itibariyle değer arkadaşlar. Bunun üzerine çıkarsa biraz belki rahatlayabiliriz ama burada tekrar diyorum hacim devreye girmesi lazım. Hacim artarsa yönün tekrar yukarı doğru olma ihtimali olabilir ama şu aşamada bu ihtimal mevcut duruma göre çok düşük, onu belirtelim. Bunun dışında arkadaşlar şöyle bir kontrol ettiğimde aşağıda trend desteği olarak da karşımıza kaça çıkıyor? 5 lira çıkıyor. Fiyat desteği olarak da arkadaşlar aslında iki tane fiyat önümüze çıkacak gibi gözüküyor. Bir tanesi şuradaki dip noktası 5 lira 45 kuruş. Bunun dışında arkadaşlar aşağıda baktığımız zaman da 4 lira 31 kuruş da bizim için fiyat desteği olarak da karşımıza çıkıyor. Dediğimiz gibi hissenin şu aşamada pek de düzelmeye niyeti varmış gibi durmuyor arkadaşlar. Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda genel görüntü bu şekilde karşımıza çıkabilir ama şurada bir de uzun vadeli bir trend desteğimiz var. Şimdi fark ettim. Bakın şu görüntüde arkadaşlar bizim için dikkatli olmamız gereken durum. Yani olayın özeti arkadaşlar hisse büyük ihtimalle 5 liralar civarında bir şu bölgede bir tutunma gerçekleştirme olasılığı var. Buradan bir tepki hareketi gelirse amenna, yani şu bölgede arkadaşlar tutunma gereksinimi olabilir. Burası kaç liraydı hemen bakalım. 5 lira 45 kuruşla arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla 5 lira 20 kuruş arasında bir destek noktası gelebilir. Yani buradan bir tepki hareketi gelme ihtimali var diye söyleyebiliriz. Ve Kuzey Boru'ya bakalım. Kuzey Boru'da nedir ne değildir arkadaşlar. Kuzey Boru'da bir defa arkadaşlar <laughs> borulara gelmiş gibi gözüküyor. Hissenin arkadaşlar şu anda toplanacağına dair çok da ciddi bir emare yok açıkçası. Yani şu aşamada yok arkadaşlar. RSI'ye baktığımız zaman RSI'de arkadaşlar herhangi bir tepki hareketini gösterebilecek. Saatlik grafiğe 4 saatlik grafiğe baktığımız zaman şunun dibine bakalım. Burası kaçmış? 26.83 RSI değeri, burası kaçmış arkadaşlar? 27.01. Evet, ufak bir pozitif uyumsuzluk var saatlik grafikte, onu söyleyeyim. Tepki gelir mi gelmez mi? Gelebilecek tepki arkadaşlar en fazla 111'e kadar götürebilir. Bunu söyleyelim. Ama trendin değiştiğine dair arkadaşlar herhangi bir ibare şu aşamada yok gözüküyor. Burada tabii ki dikkat edeceğimiz nokta açıkçası şurada daha önce çok zayıf bir destek noktası olsa da arkadaşlar düşemediği nokta 77 lira 19 kuruş ve bunun altına arkadaşlar uzun süre yatay gittiği 40 lira 49 kuruşa kadar bir geri çekilme olma ihtimali var. Bizim burada beklentimiz ne? Bizim beklentimiz arkadaşlar fiyat yukarı çıkmaya başladığında hacimde şu son günkü gibi, hatta son gün biraz yükselmiş ama daha da ciddi bir hacim olması gerekiyor arkadaşlar.
Hacimde çok ciddi bir şekilde şöyle bir yükseliş olma ihtimali arkadaşlar hissenin tekrar 200'lü seviyeleri konuşmamıza sağlayabilir. Ama şu aşamada bunun için biraz erken, özellikle belirtelim. Kuzey burada. Yukarıda rahatlayacağımız bölgede arkadaşlar Bollinger Band'ın orta noktası olan 101 lira 59 kuruşun üzerine çıkarsa rahatlarız. Ve bu da bize arkadaşlar nerelere getirir? Şuradaki bakın üçlü tepe diyebileceğimiz, hemen hemen üçlü tepe diyebileceğimiz 125 lira gündemimize almamıza sağlayabilir. Ve Beşiktaş arkadaşlar son günlerin hızlıca aşağı çakılan ve hızlıca yukarı çıkan hissesi. Şimdi Beşiktaş'a baktığımız zaman arkadaşlar Beşiktaş'ta bir tepki hareketi kaçınılmaz zaten gözüküyordu. Bunu söyleyelim. Çünkü RSI değerine baktığımız zaman RSI değeri arkadaşlar kaçları 19'lara kadar düşmüştü. Buradan bir tepki hareketi gelecekti. Bakın altını çizerek söylüyorum, tepki hareketi. Trend değil. Şu anda trendin değiştiğine dair arkadaşlar çok da ciddi bir emare açıkçası yok gözüküyor. Yükselirken ciddi bir hacim oluşmuş. Bu bizim için bir avantaj ama arkadaşlar hacim yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Bakın burası da önemli. Eğer ki hacim düşmeye başladığı zaman aşağıda bir defa bizi 18 lira durdurabiliyorsa AMN, ama 18 lira durduramıyorsa arkadaşlar düşüş hale devam etme olasılığı var. 18 lira neden söylüyoruz arkadaşlar? Daha önce dip noktasından 18 lira 49 kuruştan dolayı bunu söyleyebiliyoruz. Burası bizim için önemli. Bunun dışında arkadaşlar başka hissede hani çok da böyle söyleyebileceğimiz açıkçası net bir durum değil. RSI'de baktığımızda RSI'de zaten ne yapıyor arkadaşlar? RSI'da yukarı doğru bir tepki hareketi gerçekleştirmek istiyor. Hissenin zaten düşeceği belliymiş arkadaşlar. Sebebi de şu, bakın RSI'nin tepe noktası itibariyle çizdiğimiz çizgi aşağı giderken benzer durumda arkadaşlar fiyatımız zaten ne yapmıştı? Yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Bu da hisse zaten ben ölüyorum, bitiyorum, haberiniz olsun deyip dinlemeyenler arkadaşlar ciddi bir sıkıntı yaratmış gibi gözüküyor. Beşiktaş'ta da genel durumu. Tepki hareketi nereye kadar olabilir arkadaşlar? Tepki hareketi açıkçası yani önümüzdeki hafta belki bir gün daha olur. Ondan sonra olması biraz zor gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü hatta ben bu 4 günü bile açıkçası beklemiyordum. Çok net bir konuşayım. Ben burada hani belki bir iki gün olurdu ama 4 gün kadar arkadaşlar sürmesi biraz tabii ki şansa diyeceğimiz bir durum. Ve Çimbeton arkadaşlar son hissemiz olarak karşımıza çıkıyor bu videomuzdaki. Çimbeton'da da arkadaşlar şu andaki RSI değeri 31, oldukça düşüklere hatta satış noktasına yaklaşmış gibi gözüküyor. Burada arkadaşlar durabileceği nokta neresi? Durabileceği nokta bir defa aşağıda şurada bir desteğimiz var. Destek noktası var karşımıza çıkan ihtimal dahilinde 3051. Onun altında arkadaşlar ufak bir desteğimiz var ama çok sağlam desteği olmayan 2291 ve en sağlam desteğimiz arkadaşlar, hatta destek bölgemiz 1976 ile arkadaşlar 1884 desteği bizim için sağlam bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Hissede arkadaşlar fiyat düşerken hacmin düşmesi gayet güzel. Yani hoşumuza giden bir durum. Şöyle bir hoşumuza giden bir durum. Düşüşlerde arkadaşlar eğer ciddi bir hacim gelirse tekrar düştüğü hızda arkadaşlar tekrar yukarı doğru çıkma ihtimali olabilecek bir durum. Tabi bunu bozabilecek etmen nedir? Eğer ki arkadaşlar yarın öbür gün hacim artarsa fiyat düşmeye devam ettiği halde, bakın şöyle bir fiyat düşmeye devam ettiği halde hacim de yavaş yavaş artıyorsa O zaman az önce bahsettiğimiz düştüğü hızla tekrar toparlaması biraz daha zorlaşır. Onu söyleyeyim. Şu anda ciddi bir hacim artısı yok. Hisse arkadaşlar dediğim gibi yatayda 3051'e kadar geri çekilmesi şu anda ne zaman itibaren ikinci ayın başındaki destek seviyesi olarak karşımıza çıkan 3051'den dönme ihtimali var ama bana göre açıkçası şu anda biraz düşük gibi gözüküyor. En azından biraz yatayda bağlasaydı tamam diyebileceğimiz bir durum ama şu anda ihtimal dahilinde biraz düşük gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Ha, yukarıda rahatlayabileceği bölgede söyleyeyim. 3794'ün üzerinde Bollinger Band'ın orta noktasının üzerinde 3 gün kapanış yapabilirse arkadaşlar biraz rahatlama ihtimali var. Hisse bir defa düşüş trendine girmiş, onu da söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.